Merhabalar. Bugün hem beraber hazırlanacağız hem de bugün üniversiteye başlasaydım, ilk günüm olsaydı neye dikkat ederdim gibi şeyleri söyleyeceğim. Ben üniversite ikinci sınıfım. Ee, sen de biliyorsun ki falan <laughs> gibi söyleyebilirsiniz ama ben de bence bir senede yeterince yol kat ettim. Ve size benim yaptığım hataları veya benim yaptığım doğruları söyleyerek gitmek istedim. Umarım sizin için de yararlı olur. Öncelikle şöyle bir tester ürünüm vardı. Şu ürünü almıştım ve yanına koymuşlardı. Bunu sizinle denemek istiyorum. Ben bunun renkli olmayanı denemiştim. Aynı zamanda üniversitenin ilk günüyle ilgili size bir bilgi vereyim. Bence üniversitenin ilk günü asla ama asla geç kalmayın. Ben geç kaldım ve insanlar önce tanışmışlardı bile. Çoğu kaynaşmıştı. Hatta ilk gün kaynaşıp hala arkadaş olan insanlar tanıyorum. Ama <laughs> şöyle bir şey de var. İlk gün tanışıp şu an kanlı bıçaklı olan insanlar da tanıyorum. Onun için bir o kadar önemliyken bir o kadar da önemsiz. Ama siz yine de bence geç kalmayın. Ve şimdi Maybelline Primer süreceğim. Çok az kalmış. Umarım gelir kapatıcı. Ve arkadaşlık ilişkilerine kapılıp lütfen derslerinizi aksatmayın. Çünkü sınıfta hani diyorsunuz ki hani üniversite kolay diyorlardı zaten ama öyle bir şey asla yok. Üniversite daha zor. Özellikle bir başarılı olmanızı isteyen akademisyeniniz varsa sizi daha çok zorlayacak. Yani, affedersiniz ama köpek gibi ders çalışmanız gerekiyor. Derslerinizi aksatmayın, ortalamanızı yüksek tutun. Ortalamanızı yüksek tutmanız aynı zamanda size burslar için de avantajınız olacak. Ben birinci sınıfta alttan ders bıraktım. Onun da sebebi şuydu. Ben o dersten kalacağım ihtimal vermeyip aile evine geldim ve sonra öğrendim ki o dersten kalmışım ve hani geliş gidişte gereksiz bir masraf olacaktı. Ben de bu yüzden geri gitmedim ve bu da benim ortalamamın neredeyse bir puan dört üzerinden değerlendiriliyor. Bunu biliyorsunuzdur. bir puan düşmesine sebep oldu. Ortalamam üç buçuktu ve şu an iki elli yedi gibi bir şey. Onun için ortalamanızı yüksek tutmaya bakın. Bu ürünü kullanacağım. Maybelline'in ruju. Bence ruj olarak da kapatıcı olarak da çok iş geliyor. Ve aynı zamanda size şundan bahsedeceğim. Ben çok çekinik kalıyordum. Yani yakın arkadaşım olmasına rağmen çekinik kalıyordum. Hani çıkışta bir aktivite yapmıyorduk. Yaparsak da güzel bir şey yapmıyorduk. Ve bu bence biraz kötü bir durum. Çünkü yaz tatilinde anlıyorsunuz değerini. Yani diyorsunuz ki keşke şunu şunu yapsaydık ya da o otur, bir kafede oturduğunuz beş dakika bile sizin için çok anlamlı geliyor. Arkadaşlarınızla zaman geçirmeyi de ihmal etmeyin. Yani ev, okul yapmayın bence. Ve bence öğretmenlerinizle veya akademisyenlerinizle, bilmiyorum artık hangisini kullanıyorsunuz, aranızı iyi tutun. Ama bu hani şey olmasın, yalakalık seviyesinde olmasın. Ama hani böyle gidip öğretmenlerle de inatlaşmayın. Çünkü gerçekten eğer güzel bir akademisyene gelirseniz elinden geleni yapıyor. Anlamanız için veya gidip bir soru sorduğunuzda gerçekten hani bunu nasıl anlamadığını falan gibi yapmıyorlar. Ben mesela çok önemli bir bölüm dersinde hiç hani çok kolay bir şey ama asla anlamıyorum. Tekrar ediyorum, bir yolunu buluyorum, kimseye sormaya da çekiniyorum hani bunu mu anlamadın der gibi. Gittim ders çıkışı hocaya sordum ve dedik hani derste neden sormadın? Dedim ki hocam hani çekindim. Çünkü kolay bir şey olduğunu biliyorum ama hani ne oldu aklıma gelmiyor. Hoca hani çekinmemem gerektiğini, her zaman sormam gerektiğini söyledi. Ve hani gerçekten o soru sınavda çıktı ve ben onu doğru yaptım. Rimel olarak da şunu kullandım, göstermeyi unuttum. Maybelline'in rujunu sürüyorum. Ve eğer okulunuzda aktif kulüpler varsa veya kulüpler varsa katılın kesinlikle. Çünkü çok geliştirici şeyler veya hani seminerler, bu tarz şeyler varsa hem kendinizi geliştirmeniz için hem sosyalliğinizi arttırmak için. Çünkü her farklı kulüpte farklı insanlar tanıyacaksınız. Bunun için bütün aktivitelere veya okul aktivitelerine katılmaya çalışın. Üstüne hangisini sürsem acaba, çok kararsız kaldım. Bunu süreceğim. Şu an bunu istemiyorum yakmasını. Umarım içeriğimi ve makyajımı beğenmişsinizdir. Makyajım da bu şekilde oldu. Normalde hiç kalem sürmüyordum ama umarım yakışmıştır.